Merhabalar, en iyisini, en güzelini, en uygun rakama yine bu kanalda ulaşabiliyorsunuz. Akbük merkezine sadece 2 kilometre mesafede, denize de 2 kilometre mesafede 10 tane villadan oluşan fakat her biri ayrı ayrı bağımsız, müstakil havuzlarıyla, geniş bahçeleriyle sıfır uygun rakama ulaşabileceğiniz doğanın içinde çok güzel bir portföy incelemeye geldik. Hemen şöyle biz en üst kademedeki villayı inceliyoruz ama dediğim gibi bu villaların tamamı kademe kademe inşa edilmiş. O yüzden hiçbiri birbirinin hava akımını da kesmiyor diyebilirim. Her birinin de kendine ait güzel müstakil havuzları da mevcut. İşçiliklerini, oda genişliklerini birazdan detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu en üst kademedeki villaların arsa payları biraz daha farklı, biraz daha büyük. Nereden baksanız 400-450 metrekare bir arsa payına sahip. Diğerleri de 300'er ya da 300 küsür metrekarelerden oluşan büyük, geniş kullanıma sahip tam müstakil villa portföyü. Şimdi havuz alanını, peyzaj alanını şöyle çepeçevre bir gezelim. Sonra içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçelim. Evet, havuz alanından böyle yan bahçe alanına doğru geçiyoruz. Şöyle çepeçevre bir bakalım. Çim ve limon çamlarıyla dekore edilmiş peyzajında. Fakat siz arzu ederseniz farklı ekip biçebilirsiniz. Arsa payınızı kullanabilirsiniz. Hemen sitenin girişi burada. Buradan da çok güzel bir deniz manzarası var. Odalardan da çok güzel göreceksiniz eminim. Site girişi burası. Dediğim gibi her bir villanın ayrı ayrı bağımsız girişleri ve her villanın da ayrı açık otopark alanı mevcut. Mermer mamülden basamak yardımıyla en üst kademedeki villamızın yerine ulaşabiliyorsunuz. Şimdi peyzaj alanını inceledik, havuz alanını inceledik, açık otopark alanını gördük. Muazzam çam ağaçlarının arasında çok güzel lokasyonda 10 adet butik bir 10 adet villadan oluşan butik bir site burası. Geri geri yürüyorum. <laughs> Şimdi içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçiyoruz. Hemen bahçe terası alanından giriş yaptık ama giriş kapısı burası. Hemen onu da göstereyim size. Maşallah. Kapı da kapıymış yani. Çok şık bak buradan. Şöyle görebilirsiniz. Hemen havuz alanının yeri. Ha, buraya bir gölgelik alan yapılabilir. Arsa payı çok yüksek, büyük çünkü. Arzu ederseniz fayans kısımlarını, yerdeki seramik kısımları kaldırıp toprak bahçe, toprak alan olarak da değerlendirebilirsiniz. 150 ila 160 metrekare kullanım alanı var. Çok geniş. Bakın salon mutfak alanı 45 metrekare. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Salonla mutfak alanı şöyle L biçiminde bir bölmeyle ayrılmış. Hani şuradan bakabiliriz. Ocak davlumbaz, mikrodalga fırınızı koyabileceğiniz, ocak davlumbaz alanınızı koyabileceğiniz, buzdolabınızı yerleştirebileceğiniz çok güzel aydınlatma penceresi olan, pencereden de Veysel amca manzaralı <laughs> Veysel amca manzaralı güzel bir alan oluşturulmuş. Mutfakta kullanılan malzemeleri de beğendim. Lake dolaplar ve granit tezgahı ve hemen tezgah üstünde kullanılan beyaz böyle derzli güzel bir fayans tercih edilmiş. Ev böyle girdiğiniz zaman insanın içini açıyor. Çok geniş güzel bir salon alanı var. Çünkü şöyle geri geri gideyim, uzaklaşayım. Siz de şu büyüklüğü, genişliği güzel keşfedin. Hemen bakın hali hazırda sıfır villa, yani inşaatları yeni tamamlanmış. Hemen burada bakın merdiven altında tabii malzemeler var. Onları Photoshop'ta kaldıralım. <laughs> Videoda pek mümkün olmuyor ama bir WC'miz, bir de Hilton banyo lavabo setimiz mevcut. Şimdi açık otopark alanını, peyzaj alanını, havuz alanını, salon mutfak alanını gezdik. Hemen burada bakın yine mermer, çok da güzel bir mermer kullanılmış. Alüminyum korkuluklar ve bence olmazsa olmaz, her zaman söylüyorum, merdivenlerde aydınlatma pencereleri çok şık, çok da güzel bir hava katıyor. Spot aydınlatmaları, led aydınlatmaları, otomatik panjur sistemi, boydan boya geniş kullanılan PVC doğramalar hakikaten projeye farklı bir hava katmış diyebilirim. Şimdi yukarıya çıkıyoruz, detaylı incelemek üzere. Tekrar merhaba, üst kata çıktık, antre alanındayız. Hemen girer, yani merdivenlerden çıkar çıkmaz sağ tarafta buraya bir duşakabin gelecek. O eksik kalmış ama tamamlanacak. Büyük geniş bir Hilton lavabo seti, aynalı dolaplı bir WC'miz, çamaşır makinenizi koyacağınız, su ısıtıcınızı koyacağınız alan ve ona rağmen de bayağı bir yürüme alanı kalıyor diyebilirim. Yani geniş bir 6 metrekare bir banyo alanı burası. Hemen merdivenden çıktık. Sol tarafımızda ebeveyn odası. Ha, manzara çok güzel. Biz bunu yine videodan size ulaştıramayacağız ama geldiğinizde gösterelim, söz. <laughs> Söz, geldiğinizde gösterelim. Şimdi şöyle hava alalım. Güzelce, güzel de esiyor bu arada püfür püfür. Çam ağaçlarının arasında muazzam güzel bir, evet püfür püfür esiyor dedim. Muazzam bir deniz manzarası var. Yerlerde güzel soğuk bir renk kullanılmış. İşte her zaman söylüyoruz. Bazı yılların bazı trendleri olur ya, işte antrasitler, griler. Burada da yine o izleri görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi açtım. Tek seferde. <laughs> Yalnız doğramaların kalitesine, kullanılan fayansların kalitesine ve detaylara bayıldım diyebilirim. Çok geniş bir balkon alanı var. Buradan diğer odadan da bu balkona çıkabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani çam ağaçlarının arasında, ormanın içerisinde çok güzel bir proje. Ya hakikaten çok güzel. Şimdi burada En ince detayına kadar düşünülmüş. İşte otomatik panjur sistemi, işte yerlerin laminat parke oluşu, doğramaların kalitesi, bunlar önemli detaylar gerçekten. Çünkü bir evde bir duvar kırdırırsınız, bir odaya katarsınız. Bunlar çok böyle masraf gerektiren ya da işte o evin fayansını değiştirirsiniz ama doğramadır, işte diğer detaylar oldukça masraf gerektiriyor. Bu evimizde o tarz bir şey yok. Zaten sıfır. Mis gibi boya kokuyor. Burada ebeveyn banyomuzu görebilirsiniz. WC'miz, bir lavabomuz. Yine sanırım duşakabin gelecek buraya. Bu arada mermer görünümlü seramikler, bu mat seramik çok da güzel görünüyor gerçekten. Cırcır böceklerinin sesi içeriye kadar geliyor. Evet, kapıları da beğendim. Banyomuzu gördük. Ebeveyn banyolu, ebeveyn odamızı gördük. Hemen tam karşıda 10 metrekare. Buraya çok güzel bir gömme dolapta yapabilirsiniz. Çok ferah, geniş, odaların büyüklüklerine, salonun büyüklüğüne, villanın oturumuna bayıldım. Dememişler ki zemin oturumunu az tutalım. Aman her birine havuza da ne gerek var? Biz 10 değil de 12 tane villa çıkaralım dememiş müteahhit. Masraftan da kaçmamış. Ben beğendim. Boydan boya pencere oluşu şu şekilde. Ya bunlar benim için çocuk oyuncağı. Bak nasıl açtım. Boydan boya pencere oluşu ve aynı zamanda bunlar füme cam. Yani dışarıdan içeri görünmüyor fakat içeriden dışarısını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aydınlatma penceresi olarak kullanılıyor. Yatak başlıklarının geleceği alanlara yine prizler yerleştirilmiş. Buraya da gömme dolap yaptınız mı çiçek, bak televizyon uydu sistemi hepsi düşünülmüş. Hemen üçüncü ve son odamız yine aynı şekilde aynı aydınlatma penceresi kullanılmış. Burada bu PVC doğrama sanki diğer odayla bir gibi dış çekimde göreceksiniz. Dışarıdan cam kaplama, cam giydirme. Güzel. Bu odamız 13 metrekare. Çok keyifli. Çok da güzel yatak başlığının geleceği alan, televizyon ünitesinin yerleşeceği alan ve gardırobun geleceği alan. Kalorifer, hani olur da buralara ya da bir altyapı olarak kalorifer sistemi yapmak isterseniz de tesisatları hazır döşenmiş. Buradan da biraz önce ebeveyn banyolu, ebeveyn odasından çıktığımız balkon alanına çıkabiliyorsunuz. Bir artısı da şu, balkon kapılarında bile otomatik panjur sistemi var. Normalde bunu yapmıyorlar. Sadece camlarda oluyor. Ama burada balkon kapılarında da otomatik panjur sistemi var. Hatta bakın dış cepheyi şöyle gösterebilirim. Maşallah bayağı da parmak izi var ama neyse artık. <laughs> Dış cephe cam giydirme, yani tasarımı da güzel, oldukça keyifli. Evimizin detaylı incelemesini tamamladık.
Doğayla iç içe, sessiz, sakin ama istersem de merkeze 3 dakikada ulaşmak istiyorum diyorsanız, doğa manzarası, deniz manzarasıyla buluşsun, havuz keyfimden geri kalmak istemiyorum ama müstakil havuz istiyorum diyorsanız ve buna ulaşılabilir bir rakamla ulaşmak istiyorum diyorsanız bu portföy sizin için doğru adres. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Bizleri Facebook hesabımızdan ve Instagram hesabımızdan takip almayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.